Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün on sekiz Temmuz Salı. Ülkenin güneyinde aşırı sıcaklar sürüyor. Diğer bölgelerde de sıcaklıklar mevsim normallerinde seyredecek. Şimdi haberler. A B D'de düzenlenen Milletler Ligi finalinde Çin'i üç bir yenen Milli Kadın Voleybol Takımı, organizasyon tarihinde ilk kez şampiyon oldu. Türkiye, dünya sıralamasında ilk kez liderliğe yükseldi. Melissa Vargas, Milletler Ligi'nde en değerli oyuncu ve en iyi pasör çaprazı ödüllerinin sahibi olurken, Zehra Güneş en iyi orta oyuncu, Gizem Örge ise en iyi libero seçildi. Takımı beş yıl boyunca çalıştıran vatandaşı Giovanni Guidetti'nin yerine Aralık iki bin yirmi ikide göreve gelen İtalyan antrenör Daniele Santarelli, takımdaki ilk zaferini elde etti. Santarelli, son olarak görev yaptığı Sırbistan'ı iki bin yirmi iki Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası'nda kupaya taşımıştı. RTÜK'ün Tele bire verdiği yedi günlük ekran karartma cezasına, mahkemeden yürütmeyi durdurma kararı çıktı. Ceza, kanalın genel yayın yönetmeni Merdan Yanardağ'ın tutuklanmasına neden olan sözleri nedeniyle verilmişti. Kanalın cezası, bu gece yarısından itibaren uygulanacaktı. Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu raporunda Türkiye, çalışanlar için en kötü on ülke arasında yer aldı. Raporda, Türkiye'de işverenlerin örgütlenmeye çalışan işçileri metodik olarak işten çıkardığı kaydedildi. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Programı'na alınan Tatlar Atık Su Arıtma Tesisi kredisi, A B B Meclisi'nde Cumhur İttifakı oylarıyla reddedildi. Teknik yetersizlik nedeniyle tesise gelen atık suların bir kısmı, arıtılmadan Ankara Çayı'na deşarj edilmişti. Suların Sakarya Nehri'nden İstanbul'a ulaşması nedeniyle iki kentte de sağlık sorunları oluşturduğu belirlendi. Hazine ve Maliye Bakanlığı, akaryakıttaki Ö T V artışının gerekçesini, iki bin on altıdan bu yana Ö T V tutarlarının enflasyon karşısında erimesi olarak açıkladı. Açıklamada, artışa rağmen Türkiye'nin benzin ve motorinde Avrupa'nın en ucuz dördüncü ülkesi olduğu kaydedildi. Bütçe Haziran ayında iki yüz on dokuz nokta altı milyar lira açık verdi. Bu, geçen yılın aynı ayındaki bütçe açığına göre yedi kat artış demek. Ayrıca hazinenin borcu, bugün düzenlenen tahvil ihalesindeki satışla birlikte on iki milyar dokuz yüz altmış beş nokta altı milyon liraya ulaştı. Taylor Swift, A B D'nin en çok dinlenen on albüm listesinde aynı anda dört albümü bulunan ilk kadın şarkıcı oldu. otuz üç yaşındaki Swift aynı zamanda Barbra Streisand'ın rekorunu kırarak en çok bir numara olan kadın şarkıcı.
Avrupa Birliği ile Tunus, düzensiz mültecilerin Avrupa'ya göçünü engellemeye yönelik bir anlaşma imzaladı. Buna göre göçün engellenmesi için Tunus'a mali yardım yapılacak. Tunus, hali hazırda I M F ile iki milyar euroluk bir kredi için görüşmelerini sürdürüyor. Avrupa Birliği yardımı, söz konusu kredinin çıkması durumunda aktif hale gelecek. Pasifik Okyanusu'nda iki ay boyunca köpeğiyle birlikte mahsur kalan Avustralyalı denizci Meksika açıklarında kurtarıldı. İki ay boyunca yağmur suyu içip çiğ balık etiyle beslenen elli bir yaşındaki denizcinin sağlık durumunun stabil ve çok iyi olduğu açıklandı. A B D, Asya ve Avrupa'daki aşırı sıcaklar birçok şehirde hayatı olumsuz etkiliyor. Avrupa'nın güneyinde, özellikle de İspanya, İtalya ve Yunanistan'ın çeşitli bölgelerinde sıcaklıklar kırk dereceyi aştı. Tahminlere göre gelecek hafta ortasında yeni ve daha etkili bir sıcak hava dalgası yaşanacak. Bu sıcaklardan Türkiye'nin de oldukça fazla etkilenmesi bekleniyor. Hatta İstanbul ve çevresinde sıcaklık kırk dereceyi aşabilir. Tenis dünyasının en prestijli turnuvası Wimbledon'daki tek kadınlar ve tek erkekler kategorilerinde iki yeni şampiyon çıktı, Vondrousova ve Alcaraz. Roland Garros iki bin on dokuzda final oynayan ancak kaybeden Vondrousova, ilk Grand Slam şampiyonluğuna ulaşmış oldu. Alcaraz ise turnuvanın son dört yılını domine eden Djokovic'i beş setin sonunda mağlup ederek ikinci Grand Slam zaferini elde etti. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.